Bugün Fenerbahçe ile oynuyoruz Galatasaray Fenerbahçe derbisini. İşte böyle bir kadro var. Başlıyoruz. Hemen. Videoya biraz geç giriş yaptım. İleri diyelim. Önceki videoda ne olduğunu biliyorsunuz. Şey, şarjım bitmesi yüzünden gol yemiştim ama bu sefer şeyi aldım, önlemini aldım. Telefonu şarja taktım, öyle oynuyorum diyecektim de. Lan Fenerbahçe bu kadar güçlü müydü? Kimse bana bundan söylemişti. Söylememişti. Lan dördüncü dakikada gol attık. O Fenerbahçe bu kadar güçlüyse, güçlüyse o zaman o zaman ben şey bilmiyorum. Vallahi. Aha adamlar da geldi bizim kaleye. Adamlar da güçlü. Kerem Demirbay aldı topu. Oğlum Zaha sürekli engelliyor. Gitsene lan. İlk defa kendi takımıma karşı oynuyorum. Şansa bak. Ama şimdi küfür de etmemeliyim. Karşı benim benim diğer tutmadığım takıma karşı oynadığım için. Ama dördüncü dakikada gol attım lan. Onu hiç anlamadım da. Kaan Ayhan da bir bastırıyor. Müldür hadi sana güveniyorum. Yok adamlar ilerledi, ilerleyecek. Aa. Herhalde alırız. Kerem Aktürkoğlu'ndan aldım, tamam. Bir önceki ve yedik. Onu da yeme be Livakovic. Onu da yedi var ya adam. bir bir. Önceki maçta ikinci yarıda bir bir olmuştu. Kadroyu biraz, kadroları biraz yükselteceğim tabii ki de. Uy, bayağı iyi. Pas verdik. Gol olmadı ya. Son anda Victor Nelsson kaptı. Oğlum Kerem Demirbay gidiyor. Hop hemen. Ve gol. Bayağı o kadar hızlı ilerliyoruz ki. Bir Fenerbahçe bir Galatasaray. Bir Fenerbahçe bir Galatasaray gol atıyor. Kendi takımıma karşı oynuyorum ilk defa, şansa bak. Neyse, sözü verdik sözü tutmalıyız da bin like olunca demiştik. Neyse hemen gönderelim.
Ya şimdi aranızda birinci bölümü izlemeyip Fenerbahçeli misin sorusu soralan, sorun, soranlar var. üç bir ve üç bir. Kaçıncı kez Edin Dzeko attı lan? Fenerbahçe değilim, Galatasaraylıyım ama önceki bölümü izleyerek Galatasaraylı olduğumu öğrenebilirsiniz. Ve hadi şimdi ve hadi şimdi şey yapıyorum. Yani bir parttan oluşmaz bu e-futbol. Yani biliyorsunuz da aha Torreira gidiyor. Cengiz'in de aha. Dişkun, Zaha. Zaha Allah aldı gidiyor.
There will be three minutes added time.
Burak Yılmaz. İlk yarı üç bir önde bitireceğiz diyecekken üç iki olmak üzere üç iki değil. On ilk defa futbolda Livakovic duyuyorum. Ben sürekli Galatasaray'la oynamıştım normalde deneme maçlarında YouTuber olmadan önce. Ve maçın ilk yarısı bitti. Kadroları güçlendireceğim. Azıcık. İlk Galatasaray'ınkinden başlayacağım.
Just a quick announcement, it is now time for our special lottery. Please grab the tickets you were given when you were walking through the gate.
Şansa bak ya, alamıyoruz. Abicim alabilir miyim? Yok. Biz kendi kadromuzu güçlendirelim o zaman. Santrafor Edin Dzeko. Ben bunu hızlıca düzelteceğim. Edin Dzeko'nun enerjisi bitmiş, değiştirdim. Ve evet, bayağı güzel bir kadro oluyor. Evet, iki oyuncu değiştirdim. Artık daha güçlüyüz.
Substitution for Fenerbahce, number nine, Edin Dzeko.
Acaba değiştirdiler mi? Evet. Lan bir anlığına kendimi Galatasaray sandım.
Number six, coming on the field, number twenty-three, Batshuayi.
Koşuyorum da pek işe yaramıyor.
Number nineteen, Bonucci.
Bir anlığına kendimi Galatasaray sandım. Hani oynuyorum ya. Şimdi evet evet evet. Beşiktaş Bayern Münih darbesinin, derbisinin gelmesini isteyenler abone olup like atsın. Bir de en sevdiğim oyunlar arasında adam modemi söktü götürüyor. Fernando Muslera atsana. Adam akşama kadar bekledik. Ve tabi ödevin yok mu sorusuna bitirdim. Rahatım. Evet, Szymański. Vallahi ben artık Roblox Brookhaven videoları da çekmeyeceğim. E-futbol çekeceğim ya. Daha yerinde bir karar oldu. Daha yerinde. Yani sevdim yani.
yedi tane futbol videosu olsun da şey yaparım.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
yedi tane e-futbol videosu yaparım. Daha sonra daha sonra diğer eski videolarımı silerim. Uzun videolarımı. Aha, offside mı lan? Biz yaptık. Yok lan, herhalde karşı takım yaptı lan. Beynim gitti. Yok, karşı takım yapmış cidden de. Lan ben biz gol atıyoruz sanıyorum. Az kalsın kendi kaleme gol atacaktım. A Torreira aldı, gol yedik herhalde. Demirbay. Tadic son anda. Bonucci. Szymański. Kerem Demirbay'dan kurtulmak için bunu yapmalıydım. Michy Batshuayi de. Michy Batshuayi. Hadi oğlum ya. Bir faul maul penaltı bir şey olsun ya. Penaltı gelsin. Sürekli atmaktan bıktım. A yedik. Oha yani Burak Yılmaz. Ben takımımı yalnız bıraktığımda böyle mi oluyor lan?
Substitution.
Galatasaray kadrosuyla. Oğlum neyse, şu öndeki Fenerbahçeli'ye veririm. Zıpla var çekirge. Zıplayı ver çek. Zıplayı ver çekirge dedim. Aha geldi vallahi, gol yedik. Müldür, Müldür'den top aldı. Müldür top alırsa rahatım dedim, rahatım aldım. Hop hemen hemen hemen. Tadic. Ferdi Kadıoğlu. Benim dünyadaki maksimum şans işte. Bu da. Y Z'ye karşı oynadığında ve Burak Yılmaz topu aldı götürüyor, adam modemi söktü götürüyor. Aa yedik vallahi, yedik yedik. Oo, bizim kaleciden mük bir kurtarış. Lan. Oğlum ben bir ara korner olduğunu sandım. Az kalsın benim yüzümden gol yiyeceklerdi Fenerliler.
Two added minutes has been indicated.
Ve maç offside. Kurulmuş Fazıl. Keşke benim de bir tane oyun iyi oyuncum olsa. Ronaldo var mı diye derdiniz, sattım.
Ve maç bitti. Fenerbahçe yendi. Bir sonraki like, bir sonra like gelirse kafama göre düzenleyeceğim kadroları. En kötü haline çıkaracağım. Bir de öyle maç yaptıracağım. Beşiktaş Bayern Münih maçının gelmesini isteyenler like'lara abansın. Golü atan oyuncu Cengiz Ünder. Anlamadım ya, bak işte. Ben burada anlamadım. Nasıl Fenerbahçe kadrosu bu kadar güçlü oluyor? Kesin Mauro Icardi'yi katmadık diye. Golü atan oyuncu Wilfried Zaha. Ve burada gol yiyorum. Kurulmuş Fazıl. Onu da be tutarsın Livakovic. Golü atan oyuncu Edin Dzeko. Baksanıza şu golün performansına. Ben anlamadım. Fenerbahçe kadrosu nasıl bu kadar iyi oldu? Sizin fikirlerinize göre de Beşiktaş Beşiktaş Galatasaray maçını tekrar canlandıracağım. Tabii ilk Galatasaray'la oynayacağım. Çünkü Galatasaraylıyım. Ama yine neyse bir değişiklik olsun. İlk Beşiktaş'la oynayacağım bu sefer. Golü atan oyuncu Michy Batshuayi. Atılan şut Wilfried Zaha seksen yedinci dakika. Ama yine de beni bayağı zorladı. İşte burada korner sandım. Dışarıya çıktı sandım. Zaten dışarıya çıksaydı gol yemiştim ki dört kurtardı. Cengiz Ünder bitti. Bu kadar mı demeyin şimdi. Bu kadar da değil. Yani şimdi gelelim asıl konumuza. Bu kadroyu ben nasıl güçlendireceğim? Bakın. doksan ikilik stopere durun. Bakın şimdi. Bu stoperi güçlendireceğim. Hiçbir şey yokmuş. Benim kadroyla ilgili fikirlerimi sorarsanız ilk öncelikle sol beki değiştireceğim. Yerine bunu takacağım. Ama tabii güç kazandığında doksan dörtlük stoperi stopere daha iyi yerler bulup doksan sekizlik yapacağım. Ve doksan yedilik stoperin yanına değil de doksan altının yanına koyacağım. Hangi yerde daha fazla çoğalırsa. Vinicius, Eder Militao, Vinicius Junior mu bilmiyorum. Kesin Vinicius Junior. Bunun yer, bunu yükseltemiyoruz. Evet, yükseltebiliyoruz.
Ve son olarak da hadi bir tane şey yapalım. Oyuncu açalım mı açmayalım mı? Neyse. Ben bir şeye bakacağım. Ve A C Milan'dan özel oyuncu listesi. Almayacağım tabii ki de. yüz yetmiş yapacağım. Oy Brezilya ya. Brezilya. doksan dokuzluk, doksan dokuzluk, doksan yedilik. Ama bunlar benim kadroda olmadığı için pek de kötüyüm. İyi. Worldwide. Toni Kroos mu? Kaçlık lan o? Japon kulübü doksan üçlük, doksan üçlük, doksan dörtlük. Tayland. Neyse. Şimdi ne yapacağımı biliyorum hemen. Para da harcamayacağım. Oyun planı. Durduk yere seksen birlik kaleci aldım da seksen dörtlük oldu. Oğlum boş ver lan. Ben böyle risk alamam. Neyse. Herkese görüşürüz ve bay bay.